Şimdi abi yangın günü hani herkes mucizeyi biliyor da ne mucizeler çıktı yangından sonra. Şey, e, yangının ikinci günü iki tane ineğimi, iki tane ineğimi buldum ben ormanların içinde yanmamış vaziyette. Üçüncü günü, üçüncü günü e, bunun aynısı doğdu. Ateşin içinde aşağıda boğazda annesi oradaymış. Yangında doğum yapmış. Nasıl olduysa ölmemiş. Bir mucizemiz daha üçüncü günü çıktı. Valla yangın, yangın geliyor dediler. Jandarma ekipleri geldi en başta. Hani jandarmalar bizi tahliye etmek istedi. Biz kendimiz gitmedik. Anneme, annem babama sordum. Kalıyor muyuz? Kalıyoruz dedi. Yanacaksak hayvanlarla yanalım dedik. Kaldık. Zaten bir anda ateş ne olduğunu bile anlamadık. Yukarıdan geldi. Hani beş dakika içinde buralar komple sardı ateş zaten. Daha sonra beş dakika sonra zaten ateşlerin içinde kaldık. Babam bir yerden kesiyor inekleri, ben bir yerden. Ben hayvanları kaçırdım. Alevlerin arasında kaldığımda da zaten babam annem öldü dedim. Onlar da birbirini öldü sanıyor. Kimse kimseyi bilmiyor. Babam bir evi söndürüyormuş. Annem bir evi söndürüyor. Ben hayvanlarla içeride kaldım. Alevlerden sonra işte tek tesellimiz bunlar oldu. O çocuklarım, yavrularım oldu.
on iki civarlarında, on iki civarlarında olduğu zaman biz Manavgat'tan buraya gelinceye kadar ortalama kırk kırk beş dakika civarında yangın buraya indi zaten. Allah'tan yangın gece olmadı, gündüz oldu. Gündüz olmasının sebebi insanların canını kurtarmasına mal oldu. Eğer gece olsaydı burada kimse kurtulamazdı.
Sevda.